Uzun zamandır size Amerikan evlerini göstermiyordum. Şimdi klasik bir Amerikan evini göstereyim. Buranın çitlerini daha yeni değiştirdik. Oturduğumuz evin. Bunlar yeni çitler. Burada öncelikle bütün kötü çitleri attık. Kötü çitleri de göstereceğim. Mahvolmuş. Daha sonra bu kazıkları çaktık. Bu kazıkları sonra beton döktük. Böyle. Ondan sonra gördüğünüz üzere bu çitleri teker teker buraya çaktık. Bunlar yaklaşık 10'lu 12'li kalıplar halinde geliyor. 10'lu 12'li kalıplar halinde buraya monte ediyorsunuz. Tamamen ahşap. Buradaki kazıkları görüyorsunuz. Sütun şeklinde. Ondan sonra şimdi evin dış tarafından gösteriyorum size. Bunlar yeni çitlerimiz. Burada çitlerin de belli bir yüksekliği aşmaması lazım. Mesela bir polis geldiğinde evin belli bir kısmını görebilmesi lazım. Öyle olduğu için çitlerin de belli bir yükseklikte olması lazım ve yüksekliklerin de nizami olması lazım. Tabii bu çitler şu an buraya koyduk ama boyanması lazım hızlı bir şekilde. Aksi takdirde yağmurda çürüyecek. Çünkü ahşap bunlar. Bildiğimiz ahşap. Evet. Şimdi sokağı göstereyim size. Amerika'daki sokaklar görüyorsunuz, etraf çöplerle dolu. Ne kadar çok vergi toplanıyorsa bulunduğunuz ilde, yani burada il deniyor ama aslında Türkiye'deki bir ilçe gibi düşünebilirsiniz. O kadar temiz, düzenli, nizamlı, intizamlı oluyor. Toplanan vergiye oranla aldığınız hizmet, o oranda hizmet alıyorsunuz. Burası da bizim parking lot'ımız. Araçlarımız bunlar da. Şu yandaki komşumuzu Türk diye biliyorum ama henüz tanışma fırsatımız olmadı. Bu da bizim ağacımız.
Burada genellikle doğaya çok böyle önem veriyorlar ve saygı duyuyorlar. Yani mesela bir ağaç düşse bile, yıkılsa bile onu yerinden kolay kolay kaldırmıyorlar. Yani onun için bir ağacı kesmek falan acayip cezası olan bir şey. Bu da yeni çitlerimiz. Size göstereyim yeni çitleri. Şöyle. Biraz önce dış taraftan göstermiştik. Şimdi içten gösteriyorum. İç taraftan. Pazar günü bununla uğraştık. Ama güzel oldu. Evet. Bu da evimiz. 3 katlı. Şimdi bu da eski çitlerimiz. Gördüğünüz üzere. Bu eski çitler mahvolmuş durumdaydı. Burada termit diyorlar. Yani tahta kurularıyla çürümüş durumdaydı. Biz bu çitleri yeni çitlerle, yeni tahtalarla pazar günü değiştirdik. Burada yaşadığınız binanın sorumluluğu size ait. Yani bu çitlerin işte bakımı, düzeni, her şeyi size ait. Siz sorumlusunuz. Mesela şu ileride parking lot'ın giriş kısmı da size ait. Yani oranın betonudur, temizliğidir, düzenidir. Her şey size ait. Sizin korumanız, sizin bakımını düzenli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Ondan sonra evet. Evi de şöyle bir gösterelim. Evet. Pazar günü bitmez diye çok düşündük ama yani biz bunu şükürler olsun bitti bir pazar günü. Öğle ile akşam arasında bitirdik. Evet. Şöyle göstereyim evin arka tarafında. İlginç bir şekilde genellikle Amerikan evlerinde iki tane giriş çıkış oluyor. Yani mesela Türkiye'de ne olur? Tek bir taraftan giriş olur. Burada bahçe olduğu için iki tane giriş çıkış oluyor. Ama en güzel sevdiğim özelliklerinden bir tanesi bu parking lot'un olması. Aracını kendi kapının önünde park ediyorsun. Sokağa değil. Ondan sonra mesela yan komşumuz buraya bir salıncak koymuş. Ondan sonra yani burada çocukların çok rahatça oynayabileceği bir alan var.
Peki, bir sonraki videoda görüşmek üzere.